Mücadele başlamak üzere. Di Santo topun başında. İlk düdük, mücadele başlıyor. Mücadeleye Göztepe başlıyor, iyi seyirler. Nwakaeme top aldı. Abdülkadir. Abdülkadir Ömür. Visca sağ kanatta. Abdülkadir bir çalımda attı. Şimdi Nwakaeme duvar pası. Ceza sahası İrfan Can. Nwakaeme. Trondsen. Berat. Nwakaeme tek top oynadı. Trondsen koştu. Bir çalım Trondsen'den. Geldi topun üzerine. Berkan yapıyor ortayı. İçeriye kafayla kale sahasına. Kaleci ikinci hamle. Çok önemli bir gol şansı. Uğurcan şu ana kadarki en önemli fırsat. Edin Visca. Visca mükemmel pas. Nwakaeme vuruyor, İrfan Can karşı karşıya. Berkan yapıyor ortayı. İçeriye doğru. Uğurcan boşa çıktı. Atak sürüyor. Aytaç vurdu. Savunmaya çarptı. Ceza sahası içi. Savunma çizgide Ahmetcan. yirmi yedinci dakika. Aytaç'tan Berkan. Halil koştu. Halil top aldı. Halil ceza sahasında. Halil karşı karşıya. Halil vuruyor. Gol! Top ağlarda. Top ağlarda. otuz birinci dakika. Halil Akbunar topu ağlara gönderdi ama bekleyin diyor. Ali Şansalan, Trabzonsporlu futbolcuların itirazları var. otuz birinci dakika. Faul itirazı Trabzonsporlu futbolcuların. Ve gol kararı çıkıyor. Gol kararı çıkıyor, Halil Akbunar'ın golü. otuz birinci dakika. Göztepe Trabzon'da bir sıfır önde. Berkan. Ndiaye, Berat. Bruno Perez. Abdülkadir, Cornelius pası Nwakaeme. Nwakaeme gol! Nwakaeme! otuz dördüncü dakika. Medical Park stadında lider hemen karşılık veriyor. Trabzonspor bir, Göztepe bir. Soner geliyor. Soner yapıyor ortayı. Aytaç'ın bulunduğu noktaya doğru. Denswil. Visca nefis bir çalım attı. Visca orta sahadan rakip yer alanı noktasında. Visca karşı karşıya. Visca pasını verdi. Gol! Tam bir fırtına. Karadeniz fırtınası. otuz yedinci dakika.
Abdülkadir Ömür. Trabzonspor ömür veriyor. otuz yedinci dakika. Dalga dalga geldi arka arkaya. Abdülkadir Ömür. Şerif Ndiaye koştu. Ndiaye top aldı. Ndiaye pasını verdi Halil'e. Halil kontrol etti. Çaprazda Halil vuruyor. Kaleci dönen top bir kez daha çizgi üzerinde. Çok önemli bir gol şansı. Berkan. Şerif Ndiaye. Göztepe takımı da iki oyuncu hareketlendi içeriye. Emir top aldı, Berkan Emir. Ceza sahasına doğru. Soner vuruyor ve gol! Top ağlarda. Göztepe kırk üçüncü dakikada skoru iki ikiye getiriyor. Soner'in golü. Uğurcan'ın müdahalesi yeterli olmadı. Gol dellosu. Trabzon'da skor iki iki. Soner. Abdülkadir Ömür yapıyor ortayı. Nwakaeme üst ağlarda. Nwakaeme. Şimdi Obinna. Di Santo, Obinna, Obinna, ceza sahasında Obinna, kale sahasına doğru dışarıya. Kerim Nwakaeme mücadelesi. Nwakaeme pasını verdi Djaniny'ye doğru. Djaniny karşı karşıya. Djaniny bir çalım. Djaniny gol! Djaniny! kırk dokuzuncu dakika, fırtına devam ediyor. Djaniny Nwakaeme pasını verdi. Savunmada büyük hata. Djaniny bu hatayı affetmiyor. kırk dokuzuncu dakika Djaniny. İkinci yarıda oyuna giren Djaniny Trabzonspor öne geçiriyor. Edin Visca. Visca'nın pası hatalı. Ndiaye koştu gitti Dorukhan. Girdi araya, topu aldı. Mükemmel döndü Dorukhan. Sağ tarafa gönderdi. Abdülkadir Ömür. Üç oyuncu geldi Trabzonspor'da. Abdülkadir Ömür pasını verdi. Visca kale sahasına. Abdülkadir Ömür. Gol! elli üçüncü dakika. Hazırlanış, pas, asist, vuruş, her şey güzel. Trabzonspor durumu dört ikiye getiriyor. Nwakaeme. Nwakaeme'nin pası. Visca, Visca! Dışarıya attı Edin Visca. Visca. Visca'nın pası. Djaniny de kaldı. Djaniny vuruyor. Kaleci kurtardı. Dönen top. Kouassi.
Kale sahasına doğru karambol var. Çizgi üzerinden savunma çıkardı. Ahmetcan çok kritik bir müdahale ilk yarıda böyle bir müdahale daha yapmıştı. Bir kez daha golü engelliyor. Şimdi Visca top aldı. Edin Visca. Rakip yarı alana girdi Visca. Visca ceza sahasına doğru. Bakasetas, Bakasetas, İrfan Can. Ali Şansalan son düdüğü çalıyor. üç puan Trabzonspor'un.